Merhaba arkadaşlar. Bugün modern şehrimizin 5. bölümünü çekeceğim. Tek başımayım. O zombiler çıkmış. Onları kapatalım bir. Barışçıl. Bu sefer dekorasyon yapmayacağım. Yani biraz zorlanıyorum dekorasyon yapmada. Onu artık başka bir bölümde çekerim. Bu bölümde en son şey yapmıştık. Geçen bölümde daha doğrusu. Bir havuz yapmıştık. Şuralar dinlenme yerleriydi. İşte şu yerleri kaplamamıştım. İsterseniz siz kaplayabilirsiniz demiştim. Şimdi bu bölümde şunlar gibi bir tane daha ev yapacağım. Böyle evler olunca şehir şehre benziyor. Yoksa hiç benzemiyor. Evi bu sefer yine odundan yapacağım. Odun evler güzel oluyor. Şu neydi? Tuğladandı. O zaman odundan yapmakta fayda var. Şundan yapayım bu sefer. Daha açık olsun. Şunun arasında 4 fark bırakalım. 1, 2, 3, 4, hatta 5 bırakalım. Şuradan başlayalım. Şurayla arasında 3 fark var. Şimdi 10 çarpı 10 olacak ev. Ondan ama bir kat daha uzun olur herhalde bu sefer. Bakayım bir. 1, 2, 3. Ha, şöyle tamam. 4 katlı. İçini de 10 ayarlayalım. 1, 2. Buraya geliyor. Yani 11 tane sayıyoruz. Sonuncusu şey oluyor. Kenar olduğu için ortada 10 kalıyor.
Yine aynı şekil diğeri gibi yapalım. İlk önce şeyini çıkartalım bir. İskeletini sonra. Şimdi yoldan nasıl olur? Şuralar kapı olsa tam. Bu sefer 4 oldu. Şöyle yapalım o zaman. 3. Şurası lamba. Yolu da azıcık uzatalım. Siyah yünü suyun yerine alabiliriz. Şöyle. Ben de 1-2 aydır video çekmiyordum. Yani hatalarım varsa kusura bakmayın bu videoda. Evet, şimdi evi yapalım. Şöyle. Kapılar olmamış yalnız. Bunları düzelteyim bir. Niye olmuyor bunlar? Hı, oldu. Şimdi bir de burayı yapayım.
Bu 4 katlı olacak galiba. Yerleri full ışık taşı döşemeyeceğim diğeri gibi böyle çapraz şekilde. Kenarlara koyacağım, yeterli olur. Şimdi hizasına getirelim. Merdivenini dönmeli mi yapsam yoksa normal merdiven mi? Dönmeli daha iyi olur herhalde. Dönmeli yapayım bu sefer. Çünkü diğerinde değildi dönmeli. Bakayım da bir yine de emin olayım. Dönmeli miydi değil miydi? Değildi gibi hatırlıyorum ama. Aynen. Yo, dönmeliymiş bu da. O zaman diğerini dönmeli yapayım. Dönmeli güzel oluyor. Siyah yünlü bir cam alayım. Böyle güzel oluyor dörtlü cam. Bunu da şunun hizasını da koyalım. Şimdi şöyle olması lazım. Burayı da şöyle indirirsek ikili cam kalıyor buralara. İlk katın duvarları bitti. Bir yer kaldı. Şimdi o yüzden yukarı yapalım.
Yavaş yavaş büyüyor şehirde böyle. Şurayı dönemece şey yapayım. Sağ tarafa yapayım. Yani buraya. Işıkları koyalım da yarasa dolmasın içerisi. Şuraydı. Oraya merdiven yapacağız gerçi. Merdiveni yaptıktan sonra koyarız. Da burası niye? Aa, yanlış yapmışız şurayı. Tamam. Şimdi tam ortadan şurayı en yukarıya çıkartayım. Buranın duvarlarını yapmamışız bu tarafı.
Gerçi bu tarafta cam olur mu? Sığar mı ki? Sığar herhalde ya. Şuraları bir tamamlayayım. Sonra da altları yapayım. Şu kenarları halledelim bir. Sonra da tavanları yapayım. Işıklar kenarda, bir de ortaya koymak aslında güzel ama ortaya bilmiyorum koysam mı? Yani tam ortasını şunların camlarını koyayım. Hemen şurayı da ayıralım 2 ile 3'ü. Şurası kalıyordu. 3 çarpı 3 orada. O kenara atacaklarımı şeyi atarım. Merdivenin ortalarına bir yeri. Daha güzel olur.
Şuralara atalım hemen. Üstünü de kapatalım evin. Tamam, ışıklandırmaları. Şuralara koysam mı? Koyalım oralara da ya da dursun orada da. Diğer evin çatısı gözüküyor mu ki buradan? Evet, gözüküyor. Şimdi şuraları kaplayalım. Bir de bu bloğun yarımından alayım. Böylece merdiveni halledebiliriz. Adı meşale basamağıydı herhalde.
Bakalım. Evet, meşe ağaç basamağıymış. Şöyle. Yok, nasıl olacak şimdi? Şöyle şöyle. Bitti. O zaman şimdi şurayı döndürelim ve şöyle bırakalım merdiveni. Hatta şurayı kıralım ya, çok şey gözüküyor. Şuraya bir ışık taşı. Şuraya bir tane. Bir de en alt kata koyalım. Şuraya. Ya da şuraya öyle kapatmayalım. Şöyle dursun işte. Daha güzel. Şurası şöyle. Hatta şunu şöyle yapalım da çıkılmasın oraya. Kapıların altı. Tamam, kapı da düzgün oldu. Evet arkadaşlar, işte bu evi de yaptık. Bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.